Esselamu Aleyküm. Bir insanın nasıl ki doğumundan ölümüne kadar terbiye sisteminin haricinde olması düşünülemez. O bir ihtiyaçtır. O terbiye onu adeta kendi kapsam alanı içerisine alır. Aynen. Varlıkların ilk anından son anına kadar, başlangıcından intihasına ve nihayetine kadar. Diğer bir ifadeyle doğumundan ölümüne kadar Allah'ın Rab ismi onlarda tecelli etmiş olmaktadır. Fesubhanallah. Allah bir damla suyu alıyor. Anne karnında o rahmetinin tecelli ettiği o mekanda rahmetiyle, şefkatiyle adeta kucaklayaraktan insanı şekilden şekile, nutfeden alakaya, alakadan mudgaya, mudgadan lahim ve izam diye Kur'an'ın ifade ettiği artık normal et ve kemik ve ona giydirilen cilde kadar tam bir terbiye içerisinde. Veya ilk insan olan Hazreti Adem'i bir bakıyorsunuz toprağa alıyor, su alıyor, tabiri caizse Cenab-ı Hak kudret eliyle onu yoğuraraktan bir bakıyorsunuz ve ona ruhundan da üflüyor, bir bakıyorsunuz canlanıyor, konuşuyor, düşünüyor, anlıyor, kavruyor ve nesillerini devam ettiriyor, soyunu sopunu devam ettiriyor. Bir toprakla suyun karışımından bir damla su. Min Kur'an ifadesiyle min ma'in dafik, atılmış bir damla sudan böyle mükemmel, şimdiki sekiz milyar, geçmişe doğru, geleceğe doğru milyarlarca insanı böylece o kendi hem ilk yaratılışından ve o yaratılma, yaratma süreci içerisindeki sonsuza kadar o yaratışında Cenab-ı Hak mükemmel şekilde terbiye ediyor. İhtiyacı ne ise maddi manevi olan o ihtiyacını mükemmel bir şekilde o insana veriyor. Yani böyle güzel bir şekilde anne karnında çocuğun oluşumu çekilmiş. Onu hakikaten böyle ibretle insan baktığı zaman, yani ilk etapta kafa büyüyor, belli bir şekle geldikten sonra duruyor. Ondan sonra vücudun diğer tarafları, o parmakların oluşumu, bedenin gelişmesi belli bir noktaya geldiği zaman tabiri caizse küt diye duruyor. Yani demek ki nasıl bir terbiye edici bir özellik ki, yani Cenab-ı Hak orada o mükemmel oluşumu sağlıyor ki kendisi de Rabbimiz buyuruyor. Sizi annelerinizin karınlarında üç karanlık içinde yaratış, yaratılıştan yaratılışa geçirerek yaratmaktadır. Bunu aslında daha önce uzunca anlatmıştım. Mesela üç kırkta rahmetli Haluk Nurbaki onkolog kendisi bu açıdan da Efendimiz de zaten diyor anne rahminde üç kırkta insan dünyaya gelir, ondan sonra ona ruh üfler. Haluk Nurbaki öyle diyor. İlk kırkta insan adeta sulak bir arazide. Ondan sonra ikinci kırkta sık ağaçlıklarla donatılmış bir ormanda. Üçüncü bir kırkta ise zifiri tünel gibi karanlık bir durum içerisine insan giriyor. Bu üç aşamayı tamamladık, tamamladıktan sonra Cenab-ı Hak ona ruhu üflüyor ve o insan yaratılıyor ve duygularla donatılıyor. Zaten o duygular başlı başına ki onları hep ele aldıydım. O duygular işitme, görme, akletme değil mi? Tatma, konuşma, işte bu gibi şeyler. Onu Rabbimiz öyle diyor, sizi işitme, görme ve gönül sahibi yapan odur, öyle ya. Biz hangi dükkandan aldık? Hangi konfeksiyondan, manifaturadan, kasaptan vesaire vesaire.
Bizim dünya gelir gelmez e, süt, sütü, anne sütünü kim temin etti? Ne annenin haberi var ne babanın haberi var. Cenab-ı Hak o rahmet çeşmesinden, iki musluklu rahmet çeşmesinden o yavrunun, çünkü dişi de yok, başka türlü de beslenme durumu da söz konusu değil. Cenab-ı Hak en mükemmel bir şekilde o anne sütüyle mugaddi olan, gıdalı olan, saf olan, berrak olan, hele hele daha alışmamış. Annesinin karnında bile ne, ne göbekten besleniyordu insan. Orada bile ağzını hiç oynatmamış. Yani orada alışmış değil ki diyesin ki dünyada aynısını devam ettirsin. Ve Cenab-ı Hak kendisine böylece hayatını idame ettirecek şekilde o sağlam güzel gıdayı, saf ve berrak gıdayı, bir ihtiyaç olan o gıdayı Cenab-ı Hak kendisine veriyor. Böylece iki yıl boyunca o gıda ile beslenen bir insan o anne sütüne ihtiyaç olduğu için vücudun ihtiyaç duyacağı her şeyi de Cenab-ı Hak onun içerisine koymuş olmaktadır. Yine bakıyorsunuz ki basit, insanın kafasına atsan kıracak olan o kaba, simsiyah topraktan bakıyorsun ne nimetleri çıkarıyor. İnsan bakmalı, yemeğini nasıl yarattık diyor Cenab-ı Hak. Yağmuru bolca indirdik, sonra toprağa yardık, orada tahıllar bitirdik diyor. Yani burada kendimize sormam, sormak gerekmez mi? Allah aşkına kim bitirdi? Onu biz mi bitirdik? Elbette değil. Demek ki Cenab-ı Hak onları bizim için bitirdi. Bize Cenab-ı Hak ihsan etti, ikram etti. Onun için yine Rabbimiz öyle diyor. Gerçekten de Allah müminlere kendi içlerinden bir peygamber göndermekle büyük bir lütufta bulunmuştur. Mefhumu muhalif ters orantılı olarak düşünse, düşünecek olursak, eğer peygamber göndermeseydi, böyle bir uyarıda bulunmasaydı, böyle ilahi mesajlar getirmeseydi biz bunları bilir miydik? Biz bunları anlayabilir, kavrayabilir miydik? Elbette mümkün değil. İşte hayatın bütün kademeleri içerisinde nimetlerle donatılmış olan bu insan, o nimetlerle birçok zahiri batini duygularla da Cenab-ı Hak o insanı ne yapıyor? Terbiye etmiş oluyor. Yani bu tabii amaç Cenab-ı Hak ayet-i kerimede hanginizin daha güzel amel işleyeceğinizi sınamak için Cenab-ı Hak diyor. Mesela nitekim Hazreti Eyyub'e musibetler verdi. Ondan alarak imtihan etti. Hazreti Süleyman'a da vererekten imtihan etti. Bizleri de aynı şekilde malla, evlatla, sağlık gibi birçok şeyle sizi bir imtihan olarak hayırla da şerle de deniyoruz diyor Cenab-ı Hak. İşte bu da terbiye sisteminin diğer bir hususu. Okullarda öyle değil mi? Yani öğretmenler diyelim ki iki ay boyunca anlatır. Acaba öğrenci anladı mı, anlamadı mı? Ne kadar dinledi, kim dinledi, kim dinlemedi? Bunu bir o terbiyeden sonra bir de sınavdan geçirir. Ne derece yeterlidir? İşte Cenab-ı Hak da bu dünyaya göndermekle birlikte vermiş olduğu birçok öğütten tutunuz, nimetten tutunuz da acaba bu insan ahlaki yönden terbiye oldu mu? İbadet ve kulluklarını yaptı mı, yapmadı mı?
Acaba kendisine yol gösteren o Kur'an'ın rehberliğine iktida edip uydu mu, tatbik etti mi? Öyle diyor Rabbimiz. Şüphesiz ki bu Kur'an en doğru yola iletir. Acaba en doğru yola mı yöneldi? Yoksa ayet-i kerimede yine uyardığı Rabbimizin وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ şeytan. Şeytanın adımlarına ta, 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 tatbik uymayın yani. Onun peşine gitmeyin. Onun açmış olduğu yoldan gitmeyin. Takip etmeyin. Niye? Çünkü o yine Kur'an ifadesiyle aduvvun mübin diyor. Sizin için apaçık bir düşmandır diyor. Onun götüreceği yer cehennemdir. Cehennemden öteye götüremez ki. Demek ki Cenab-ı Hak bizim için ölmüş olan toprağı bile o terbiye sistemiyle diriltiyor, bize ikram ediyor. Rabbimiz öyle diyor. Ölü toprağı dirilttik ve oradan taneler çıkardık. İşte ondan yersiniz. O toprak nere? O, o topraktan çıkan şeyler nere? Ve yine gündüzü geceyi bizim için onu da ayrı ele alacağım. Gece dinlenmeyi, gündüzü de çalışma şeyi olaraktan Cenab-ı Hak bize ihsan ve ikramda bulunaraktan yine o şekilde de bizi terbiye etmiş oluyor. Bir de tabii ki nefis vermiş, nefis atını vermiş, nefis devesini vermiş. Onu evcilleştirmek, onu ehlileştirmek, onu terbiye etmemiz için. Onun için onun da içinde Rabbimiz buyuruyor, nefse ve onu şekillendirene andolsun ki ona hem kötülüğü hem de takvayı ilham etti. Yani böylece yine Necim suresinde buyurduğu gibi Rabbimizin necdeyn diyor. Biz size iki göz, iki kulak, iki göz vermedik mi? Ve iki de necdeyn, iki de yol göstermedik mi? Dilediğinden gidebilirsin. Yani cennet ucuz değil, cehennem dahi lüzumsuz değil. Yani böylece insan Allah'ın bu Rab ismi gereği olaraktan her şeyle denenmekte, sınanmakta, o deneme sınama bir terbiye neticesinde elbette ki ortaya çıkmış olmaktadır. Bunu insanlarda da yapıyor, hayvanlarda da yapıyor, bitkilerde de yapıyor. Yani onun için çok rahatlıkla ifade edebiliriz ki hiçbir şey yoktur ki Cenab-ı Hakk'ın terbiye sisteminden geçmiş olmasın. Hayvana bakıyorsunuz, yediği şey ne? Ot yiyor ve Cenab-ı Hak ondan o otu et yapıyor. O ottan süt çıkartıyor Cenab-ı Hak. Ve o ot, o ot kana dönüşüyor. Yani baktığınız zaman hakikaten hele hele o çölde yaşayan o develer, ya Rabbi çölde bir şey yok, olsa olsa diken var. Bir bakıyorsunuz ki yemiş olduğu o dikenden onda da süt oluyor. O çölde yaşayan insanın hayat damarı o, can damarı, her şeyi o. Bakıyorsunuz su kupkuru tabiri caizse bir su. Suda milyarlarca balıklar var küçüğünden büyüğüne kadar. Cenab-ı Hak onlara öyle bir şey yapmış ki o su ile rahatlıkla beslenebiliyor. Bir yandan denizlerin temizliğini sağlarken, ölmüş olanları yiyip temizliğini sağlarken, diğer taraftan Cenab-ı Hak bir bakıyorsun ki Koca işte köpek balığından balinaya varıncaya kadar koskocaman bir balık. Çıktığı yer bakıyorsunuz küçücük bir su damlasından meydana gelmiş. Yani demek ki Cenab-ı Hak sürekli bir şekilde hem maddi yönden şekillendiriyor hem onlara ilham ediyor. Ayette de "Evhayna ilen nahli en ittehzi minel cibali buyutan." Biz arıya ilham ettik diyor. İlhama mazhar olmasa arı o mükemmel şeyi nasıl yapsın? Nasıl yapsın? Öyle diyor işte Rabbin bal arısına vahyetti, yani ilham etti. Dağlardan, ağaçlardan ve insanların kuracakları çardaklardan kendine evler edin dedi ve öyle yaptı. Ve en şifalı gıdalı balı Cenab-ı Hak insana ihsan etti. Kuşlarından dediğimiz gibi hepsine hayatını idame ettirecek, hayatını koruyabilecek tüm özellikleri Cenab-ı Hak ona verdi. Beslenmesinden ev, evine kadar, aile kurmasına kadar. Yani bu biz mesela Cenab-ı Hak diyor biz her şeyi çift yarattık. Bitkiler de öyle, hayvanlar da öyle, insanlar da öyle, cinler de öyle. Hepsini Cenab-ı Hak bu şekilde kimisi otla besleniyor, kimisi etle besleniyor ihtiyaca göre. Bir yandan dediğimiz gibi ekolojik dengeyi sağlamış oluyor, bir yandan hayatlarını idame ettiriyor, bir yandan bizim için ihtiyaçlarımızı giderecek. Hem yeme ihtiyacımızı, hem üzerine binme, yük taşıma vesaire gibi birçok ihtiyaçlarımızı sağlayabilecek özellikle donatılmış olduğunu görüyoruz. Rabbimiz yine diyor, yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Böylece sudakinin de, havadakinin de, karadakinin de elbette ki rızkı Allah'a aittir. Onun için kartal bile, çakal bile bir bakıyorsunuz ki kilometrelerce mesafeden kokusuyla gidiyor leşi, bir anda orayı temizlemiş oluyor. Arkasından sineğidir. O da yetmezse kendi içerisinden üreyen kurtçuklardır. Bir bakıyorsun ondan sonra geriye kalan toprak neticesinde üyütülerekten bir bakıyorsun ki tertemiz bir hale gelmiş oluyor. Yani herkese, her varlığa uygun kabiliyeti ve özellikleri karada, denizde, havada olsun. O şekilde Cenab-ı Hak vermiş. Hayatlarını idame etmek için üreme özelliğini de vermiş. Hayatını onunla devam ettirir. Ona bir de şefkat vermiş, sevgi vermiş. En vahşi canavar hayvan bile bir bakıyorsun ki yavrusuna ne kadar şefkat gösteriyor. Mesela bir timsah o belgesellerde gösteriyor. A, incitmeden, incitmeden yavrusunu, onun yumurtasını ağzına alırken o yavrusunu incitmeden taşıyor, götürüyor. Demek ki onlar da sadece maddi olarak basit bir işi yapmak değil, birçok özelliklere, hasselere, duygulara, his gibi özelliklere sahip olduğunu da aynı şekilde görüyoruz. Bütün canlılarda bu var. Yine Rabbimiz öyle diyor. Allah ona yeri eşeleyen bir karga gönderdi ki ona kardeşinin cesedini nasıl örteceğini göstersin. Kabil, Kabil'e böylece hocalık yapmış oldu bir karga bile. Demek ki yani arıların bir yandan tozlaşmaya sebep olurken, bal üretmeye sebep olurken birçok hikmetçiyetler bütün hayvanlarda da öyle. Yani Allah çünkü bir şeyi hesap ederken çok yönlü tabiri caizse hesap eder. Onda çok hikmetler vardır.
Onun için Rabbimiz yine der, yedi gök yer ve bunların içindekiler onu tesbih eder. Onu hamd ile tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Bu ne demektir? Yani her şey Cenab-ı Hak olan, ile olan nispetini ve mensubiyetini, bağlılığını sürdürmüş olur. Ondan haşa bir an olsun kopuk değildir. Bir an olsun kopuk değildir. O işte böylece Allah'ın her şeyde böylece rububiyeti görüldüğü için aslında bazen bazı şeyleri güzel bir kural var. Tu'raful eşya'u bi ezdadiha. Her şey zıddıyla bilinir. Aslında böyle hep her şeyde Allah'ın Rab ismi var diyoruz ya. Peki bir an tersini düşünsek, gerçi zor ama bir anlık anlamak için. Peki Cenab-ı Hakk'ın ya kainatta rububiyeti olmasaydı, terbiye sistemi olmasaydı, karada, havada, denizde, insanlar da dahil. Birçok şeyde o terbiyesizlik durumu, terbiye sisteminin dışında olma durumu olsaydı ne olurdu? Değil mi? Hayat yaşanılmaz bir hal alırdı. Tam bir vahşet içerisinde olurdu. Demin dediğim gibi o timsah başkasını değil önce kendi yavrusunu yemiş olurdu. Çünkü terbiye almamış ya. Bütün canlılar öyle olurdu. Allah korusun insanlar da öyle olurdu. O cahiliye döneminin insanı gibi değil mi? Ondan daha beter olurdu herkes. Kendi öz yavrusunu ve izel mev'udetu suilet bi eyyi zembin kutilet. Yani diri diri bir şekilde o yavrusunu gömebilecek hale gelirdi. İşte hemen Resulullah geldi, terbiye sistemini onlara getirdi. Kur'an-ı Kerim ile o insanlar terbiye olunca bu sefer bırakınız kızını diri diri gömmek. Bir karıncaya ayak basmaz oldu. Bir karıncaya dahi ayak basmanın vicdanen o insanda meydana getirmiş olduğu derun ve deruni acı ve sızılar gittikçe daha da yoğunlaşmış oldu. Tabiri caizse uykusunu bile kaçırmış oldu. İşte yani düşünülemez ama bir anlık bütün kainattaki işte o rububiyet hakikatinin olmaması halinde işte bütün dengesizlik, bir kıyametin kopması, her zincirleme olarak bağlantının kopması, zincirleme bir kaza gibi bir kainat içerisindeki bir uyumsuzluğun olduğunu, her şeyin birbirine karışmış olduğunu çok rahatlıkla görebilecektik. Kısacası her şey geldiği gibi tekrar yokluğa doğru sürüklenip gitmiş olacaktı. Artık mesela su belli bir kanala girdiği zaman faydalı oluyor. Suya girmeyen kanala, rastgele akan kana, suya elbette ki bir de çok akmışsa sel diyoruz. Sel de ne yapıyor? Önüne geldiğini alıp götürmüş oluyor. İşte onun için Cenab-ı Hak her şeyi, her şeye münasip olarak nasıl ve ne şekilde terbiye edeceğini bize göstermiş oluyor. Rab ismiyle bunu bizzat hem kelamı olan, kelamı kadimi olan Kur'an-ı Azimüşşan'ında hem de kainatta, kainattaki o sistem ile, o dize, düzen ile, Rahman suresindeki mizan ölçü ile yarattığını belirterek güneşte hakeza hepsindeki bu sistem ile Rabbimiz bize bunu anlatıyor. Öyle diyor. O geceyi, gündüzü, güneşi, Ve ayı sizin hizmetinize verdi. İşte bu bir terbiyenin ifadesidir. Yani bir bütünlük içerisinde bir dengenin ifadesidir. Yine değil mi demin işte anne ile yavru arasındaki o ihtiyacın, o terbiyenin. Ama belli bir şeye geldi mi bu sefer terbiye anneye geçmiş oluyor. Allah anne karnında çocukluk devresinin ilk anlarında belli bir terbiyeden geçirdikten sonra bu sefer anne babaya veriyor. Daha sonra topluma vermiş oluyor. O şekilde terbiye ediyor. O terbiye içinde ne gerekliyse, hangi duygular gerekliyse, başta akıl gibi, kalp gibi, vicdan gibi hangi duygular gerekliyse Cenab-ı Hak o duygularla onu terbiye ediyor. O da yetmiyorsa kitap gönderiyor, peygamber gönderiyor. İşte Firavun'a Musa'yı gönderiyor. Nemrut'a İbrahim'i gönderiyor. Ebu Cehil'e, Ebu Leheb'e Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı gönderiyor. İşte onun içindir ki böyle yani fakat şu var işte terbiye edilmediği zaman o ayette mesela Rabbimiz diyor gerçekten insanı bir nutfeden, bir damla sudan yarattık. Onu imtihan edeceğiz. Bu sebeple onu işitir ve görür kıldık diyor. Ama diğer bir ayette bir bakmışsın ki diyor düşman kesilmiş. Niye? Çünkü terbiye sisteminin haricine çıkıyor. Terbiye sistemine olmadığı zaman yine ayette lekenut diyor. O çok nankördür diyor. Terbiye sisteminin dışına çıktığı zaman artık o insan kontrol edilmez, dizginsiz bir şekilde, ipini koparmış bir şekilde o insan tahammül edilemez bir hal almış oluyor. Onun için Cenab-ı Hak böylece her şeyde kendi bu Rab ismini, Rab isminin tecellisini hem maddi dünyamızda hem manevi dünyamızda hem emretmiş olduğu iman ve ibadet gibi hakikatlar ile sürekli bir şekilde terbiye ediyor. Terbiye sisteminin hakikatini her yerde, her zaman, her şekilde Rabbimiz göstermiş oluyor. Cenab-ı Hak Rabbimizi kabul ettik Rab olaraktan onun terbiyesinin haricinde bir duruma çıkartmasın Rabbim, hıfz eylesin. En büyük mürebbi Allah'tır. Saygı ve sevgilerimle.